Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Bu videomda Kova burcuna niyetle anın enerjisinde on beş otuz Ağustos para, iş, kariyer alanlarındaki enerjilere bakacağız. Bakalım Kova burçlarını bu on beş günlük süreçte para, iş, kariyer konularında hangi gelişmeler bekliyor olacak? Alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler, potansiyel enerjiler nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu açılımlarda amaç farkındalık yaratmaktır. Videolarımı bu şekilde izlerseniz daha fazla katkı olacağını düşünüyorum. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti nokta taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Bu arada kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eylül ayı ile birlikte belki Ağustos sonunda olabilir, daha tam net değil ama canlı yayınlarda anın enerjisine tarot açılımları yapmayı planlıyorum. O zamana kadar sizler de açılımını yapmamı istediğiniz kolektife uygun konu tavsiyelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Siz hangi açılımımı yapmak istersiniz? Lütfen yorumlarda bunu benimle paylaşın. Yurt içinden ve yurt dışından beni takip ederek videolarımı izleyen, kanalıma abone olan, beğeni atan, yorum yapan tüm güzel insanlara sevgi ve selamlarımla teşekkürlerimi iletiyorum. Hala abone olmadıysanız hemen şimdi abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen hatırlayın. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve Kova burçlarına niyetle seni almak istedim. on beş otuz Ağustos iki bin yirmi iki para, iş, kariyer alanlarında, meslek konularında bakalım bu kolektifi, bu videonun kolektifini oluşturan Kova burçlarının enerji alanlarından kartlarıma yansıyan potansiyel gündemler nelermiş, bunları görmeye çalışalım. Yaratım anda olduğu için, şu anda olduğu için potansiyelleri görüp iptal etmemiz gereken potansiyelleri iptal edelim. Düşük frekanslı olanları ve pozitif ve aydınlık alanda bizim ve bütünün en yüksek hayrına olan güzel yüksek titreşimli enerjileri alıp kabul edelim. Bakalım neler çıkacak kartlarımızda Kova burçları için on beş otuz Ağustos iki bin yirmi iki iş, para, kariyer alanlarında. Bakalım Kova burçlarını hangi gündemler bekliyor? En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Hadi bakalım, çok güzel ilerliyoruz. Evet. Tamam. Olur, güzel. Şöyle bir rezone olalım bakalım Kova burçlarına.
Harika. Para açılımında para kartı gelmedi ancak kupa kartlarıyla bir ruhsal yükselişte ve sezgisel yükselişte olduğunuzu hissediyorum ve e, kupa dokuzlusu kartı zaten hem aşkta hem parada titreşimi çok yüksek bir karttır. Bu forma ulaşmış olan kova burçları var. Hem para konularında hem aşk konularında hem ruhsal alanda gerçekten doyumu yaşayacakları, mutluluğu yaşayacakları ve hayallerindeki o maddi manevi ne istiyorlarsa gönüllerince bunun doyumunu yaşayacakları bir on beş günlük süreç. Yani bunun görünür, bilinir, hissedilir olduğu, gerçeklik kazandığı bir süreç bazı kova burçları için, hazır olan kova burçları için gündemde olacak. Hayatınızdaki bir kadın figürden, bu bir anne olabilir, yaşça büyük bir figür de olabilir. kırk beş elli yaşın üzerinde bir kadın figürden destek görebileceğiniz, hiç beklemediğiniz anda aniden gelen haberler var size değişik kanallardan. Bir kadın figürden, bu anne olabilir, bir aile yakını, bir tanıdık, bir dost, bir akraba, bir iş yerinden e, ahbabınız, bilemem. E, hayatınızın dinamiklerine göre uyarlayın ama bir kadın figürden para, iş ve kariyer alanlarıyla ilgili destekleneceğiniz, belki bir sermaye desteği, belki bir e, teklif, belki bir yardım, bir aracı olma, bir referans olma gibi e, sizin işinizi kolaylaştıracak bir dokunuş, bir kadın figürden bazı kova burçlarının alma ihtimali çok yüksek. Yine kova burçları işle ilgili ve parayla ilgili çok hızlı gündemleriniz olacak. Haberleşmeler, mailleşmeler, telefonlaşmalar, görüşmeler yüz yüze veya telefonla bir takım iletişim halinde olacağınız ve merkezde geldiği için birçok kova burcunun, bu videoya denk gelen birçok kova burcunu da etkileyeceğini düşünüyorum. Bir haberleşme ve bir iletişim gündemde olacak para konularıyla ilgili. Yine frekansı çok yüksek bir kart, Aşıklar kartıyla beraber bu bir para açılımı ama sezgisel olarak çok yükseleceğiniz, adeta görüntünüzle, enerjinizle, saçtığınız ışıkla, güzelliğinizle işi ve parayı kendinize enerjisel olarak çekeceğiniz bir süreç olacak sevgili kova burçları. Potansiyeller çok güzel, enerji çok kuvvetli. Burada gördüğüm direkt net bir para kartı ve para girişi bana ifade eden kart olmamasına rağmen titreşiminiz o kadar yüksek ki bu videoya denk gelen kova burçları enerji alanları ve auralarıyla o parayı ve o kısmetleri e, çekecekler. Öyle güzel bir enerji yayacaksınız ki o enerjiyi görenler size iş teklif edecek. O enerjiyi görenler size yatırım yapacak, sermaye desteği veya bir referans olma, aracı olma gibi. Çünkü güven saçacaksınız etrafınıza. Sağlam duruşunuz ve kendinize olan güveninizle o işi, o parayı, o mesleki kariyeri, yükselişi kendinize enerjisel olarak çekeceksiniz sevgili kova burçları. Bunun dışında bir tane enerji var. Burada bir uyarı kartım var. Kılıç ası kartı bir başlangıçtan haber verir. İşle ilgili, parasal konular, parayı ilgilendiren konularla ilgili bir başlangıç kartıdır. Bir yatırım olabilir, bir işe başlama olabilir, bir iş kurma olabilir ama kılıç kartları zorlu bir başlangıcı e, temsil eder. O yüzden bu alanda yeni bir başlangıç yap- yapacak olan kişiler e, inceleyip sık dokusunlar. Bu olayın bir, iki, üçüncü level sonrasında karşılaşabilecekleri zorlukları da hesaba katsınlar. Zorlu başlangıçların sonunda e, mükafat da büyük olabilir. Ancak o süreç sizi çok yıpratabilir. Buna dayanabilir misiniz, dayanamaz mısınız? Bunları öngörebilir misiniz, göremez misiniz? Bunu bir tartın, ölçün ve yeni başlayacağınız, yeni yapacağınız adımlar, atacağınız adımlara zorlukları dikkatli hesap ederek, planlayarak, tolere edip edemeyeceğinizi hesap ederek adımlarınızı atın diye bir uyarı geldi sevgili kova burçları. Burada bakalım Osho bize nasıl bir tavsiyede bulunacak? Merhamet kartı geldi. Sevgili kova burçları, burada ruhsal bir yükseliş görüyorum. E, spiritüel alanda, enerjisel alanda ciddi bir yükseliş var. Bu yükselişle beraber buradan aldığım sezgisel e, mesaj, e, geçmişte yaşadığınız kızgınlıklar, öfke ya da e, üzüntüler, sizi üzen, yıpratan insanlar varsa kalbinizden onlar için kızgınlık, öfke enerjisi yönlendirmek yerine durumları her ne olursa olsun, görüşün ya da görüşmeyin, iletişim olsun ya da olmasın, onlara merhamet duyguları e, yönlendirerek affetme, özellikle arınma yapmanız gerekiyor bu yükselişin devamı için. Affetme çalışmaları yaparak o enerjiden de bir özgürleşmeniz tavsiye edildi. Serbest bırakın gitsin o kızgınlıklar, o öfkeler, o sizi üzen, yıpratan insanların sizin alanınızda barındırdığınız o enerjiler, bunları bir serbest bırakın git, gitsin. Aldığınız derslere, o insanların sizlere öğrettiği, o durumların, o olayların sizlere öğrettiği, sizi bir üst seviyeye, bakın çok güzel bir seviyeye gelmişsiniz. Bu seviyeye sizi taşıyan o negatif, acı veren, keder veren e, olaylara sevgi ve merhamet, affetme duyguları yönlendirin ki bu yükseliş devam etsin. Onlar görevliydi, bir görev için geldiler. Amaçları sizi yetiştirmekti, sizi öğretmek, bir üst seviyeye taşımaktı. O da gerçekleşmiş. Teşekkür ederek onları uğurlayın diyorum. Bakalım enerji kartımız. Evet işte ne dedi? Bereket simgesi dedi. Bakın yükseliş devam ediyor. Bunu yaptığınızda devamında bereket simgesi hayatınızın her alanında, her alanında bolluğu, bereketi, kısmeti, sürprizi, mucizeyi yaşadığınız bir süreç sizi bekliyor. Enerjinizi lütfen. Bakın tarot çok güzel. Benim kendi kanal olduğum enerji de aktif zaten. Çok güzel sezgilerle, çok güzel potansiyellerden haber veriyor. Bu potansiyellere tutunun ve bunu büyütün, bunu yaratın. Şu anda yaratıyoruz. Şu an hemen aldım, kabul ettim ve bereketi seçiyorum, zenginliği seçiyorum, konforu seçiyorum. Kurban rolünü serbest bırakıyorum, acıları serbest bırakıyorum, öfkeyi serbest bırakıyorum. Konfor, bolluk, bereket, zenginlik, sağlık, huzur, aşk, her ne ise pozitif ve aydınlık alanda titreşimime uygun olan, ilahi olarak hakkım olan her ne ise yaratıcının benim için hazırladığı tüm sürprizleri, evrenin bana sunduğu tüm hediyeleri, ödülleri alıp kabul ediyorum deyin. Çok güzel bir açılım oldu çünkü. E, kapatmak bile istemiyorum ama açılımımın burada sonuna geldim. En güzel, en doğru, hayatınıza en güzel, en iyi dokunuşu yapacak olan şey neyse sizin ve bütün hayrına gerçekleşmesine niyet ediyorum şu anda. Ve videomun burada sonuna, sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.